on Temmuz bin sekiz yüz doksan dokuzda İsviçre'de dünyaya gelen Kurt Zuber, Zürih Üniversitesi Fizik Bölümünden mezun olmuştur. Türkiye'nin ilk ve en köklü üniversitesi olan İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi Denel Fizik Enstitüsü'nde bin dokuz yüz kırk dört yılının Şubat ayında göreve başlamış ve büyük zorluklara rağmen enstitüyü kısa sürede Avrupa'daki benzerleri düzeyine getirmiştir. Profesör Doktor Kurt Zuber, Türkiye'de modern fiziğin gelişimine büyük katkılarda bulunmuş, aralarında Ege Üniversitesi Fizik Bölümü kurucularının da yer aldığı birçok fizikçi bilim insanı yetiştirmiştir. Mössbauer olayının öncülerinden olan Zuber'in, nükleer fizik ve ultrases alanlarında birçok deneysel araştırma yayını ve Türkçe'ye çevrilen Denel Fizik adlı bir ders kitabı bulunmaktadır. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında İstanbul Üniversitesi'nden ayrılan Zuber, bin dokuz yüz elli bir yılında geri dönmüş ve Tecrübi Fizik Enstitüsü Başkanı olarak çalışmaya devam etmiştir. Bu dönemde özellikle sıvıların akustik özellikleri üzerine yoğunlaşmıştır. Zuber'in danışmanlığında Türkiye'nin ilk fizik doktoralı kadını Belkıs Özdoğan da dahil olmak üzere birçok önemli fizikçi yetişmiştir. Profesör Doktor Kurt Zuber, Türkiye'yi ve Türkleri çok seven bir bilim insanıydı. Bebek'teki villasını Darüşşafaka Cemiyeti'ne hibe etmiş ve bin dokuz yüz doksan bir Mayıs ayında İsviçre'nin Bern kentinde hayata veda etmiştir. Profesör Doktor Kurt Zuber'i saygı ve minnetle anıyoruz.